Ukrayna'dan, Kiev'den herkese merhaba. Başkentte hafif bir kar yağışı var ve hissedilen sıcaklık -6 derece. Dün gece şiddetle yağan kar gördüğünüz gibi yer yer tutmuş durumda. 2025 senesi insanlık, dünyamız ve birçoklarımız açısından zor, çetin sınavların yaşandığı bir yıl oldu. Ancak ümit ediyorum ki bu zorluklar, bu sınamalar bizleri daha da güçlendirdi. Sorun çözme kapasitemizi yükseltti. Güçlükler karşısında dayanıklılığımızı arttırdı. Şu an bulunduğum yer özel bir yer. Zira şehrin bugüne gelen en eski yapısı Altınkapı'nın önündeyim. Altınkapı, Doğu Roma'nın, imparatorluğun başkenti İstanbul'un ana giriş kapısından, tören kapısından, Altınkapı'dan esinlenerek 1000 yıl önce inşa edilmiş. Ve 10 asır dayanarak tabii ki çeşitli restorasyonlarla bugüne gelmiş, ayakta kalmış. Ukrayna'da, Ukrayna halkı da ayakta ve 2026'ya büyük bir ümitle bakıyorlar. Ben ayrı bir kutlama videosu çekeceğim. Ancak bu vesileyle size ve tüm sevdiklerinize harika bir 2026 senesi diliyorum. Kiev'den selamlar, mutlu yıllar.